Batarken kızıl güneş, dağlara yakar kına. Sırlıdır, kutsanmıştır mübarek toprak ana. Kanadım kırık sanki, gökyüzü zayi bana. Dehlizlerden süzülen selamı almayınca, üç güzelin içinde kendimi bulmayınca. Her kapı maziye yol, geçmişime varmakta. Bir şehrin gül cemali şu aklımı yormakta. Çamura hayat veren hüner vardır parmakta. Evimde kırık testim çeşmenden dolmayınca, hele bir de o yarın elinden olmayınca. Tarım tarih kültürün içinde derin huşu. Ürgüp çok kanatlı, sanki bir masal kuşu. Periler çağırıyor beni her saat başı. Dudakları bükülür kapıyı çalmayınca. Kızarlar, kırılırlar yanında kalmayınca. Dağlarda kanaviçe, işleme, oyaların. Bin yıl geçse silinmez kirpikte boyaların. Bir yüzü hüzünkârdır kitabe kayaların. Ferhat olup bir aşık böğrünü delmeyince, gidenler mazi olup bir daha gelmeyince. Kılıç kalkan kuşandım yiğitler pazarında. Gül hükmünü yitirir bir devrin nazarında. İbrahim Paşam rahat uyumaz mezarında. Toprağın üstü boy boy laleler dolmayınca, öz yurduna varıp da gönlünü almayınca.
Paşabağı Zelve'den Uçhisar Kalesi'ne, kaç yerinden aşınan dağların çilesine, zaman denen törpünün aldırmaz hilesine, hiçbir kudret kaldırıp kökünden yolmayınca, asumani çiçekler kaç asır solmayınca. Al götür balon beni, koca cihan dar bana. Sana sevda borcumdur, sende sevda ar bana. Kapısın açmaz gayrı, gönül koyar yar bana. Temenni tepesinden bir selam almayınca, ömrümü ömür saymam Ürgüp'te kalmayınca. Şu Ürgüp'ün içinde konağım taştan olsun. Bir kuru ekmek bana en soylu aştan olsun. Bırak sende kalayım, gözlerim yaştan olsun. Kendimi hür bilirim, yar beni salmayınca. Ben artık ben olmuşum, sevdadan yılmayınca. Ben artık ben olmuşum, sevdadan yılmayınca.